Herkese merhaba, benim kaldıran Satfıt ve bugün sıra City Car Driving ve bildiğiniz gibi en son kapıştırdığımız Ford Focus R S iki bin on yedi ile tabii ki de Lada Oka vardı. Onları demiştim ki bu yola da çıkarıp abi makas kapışması yapalım mı? Siz de bunu onaylamıştınız, istemiştiniz ve ben de bugün onları kapıştırıyorum. Hazırsak bugün bir iki tane değişiklik var. Direkt gözünüze çarpmıştır. Akşam havasında e, çekeyim dedim. Hep gündüz gündüz çekiyoruz. Birazcık da gece, aslında akşam da değil. Gece vakti, saat şu anda oyun iki sularında falan olması lazım. Bakalım ışıklarını da denemiş olacağız. Hem akşam gece atmosferini de görmüş olacak olacağız. Hepinize iyi seyirler abi. Biraz yeni uyandım. Dilim sürüşebilir, sıkıntı yok. Ho! Ne güzel yanıyor değil mi her yer? Işıkları da açalım. Güzel. Arabanın iç tasarımı hoştu zaten. Başlayalım o zaman. Kuralları bilenler biliyordur zaten. Ben çıkıyorum. Haydi bismillah. Hadi Ford, göster maksimumunu. Şuradan çıkayım ben. Direksiyon çok hafif ya. Ulan birazcık panik mi yapıyorum, ne yapıyorum? Bir korku var içimde. Oo, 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 yavaşla yavaşla hocam. Tamam, üç iyidir şu an. Çık şuradan. Şu an gayet iyi gidiyoruz. <clears throat> Hayır dur. Ah. Zar zor durdum. Şöyle yapalım. Al beşe. Lan sizin duruşunuz nasıl bir şey öyle ya? Burası tıkanık olacak tabii ki de. Buradan artık aralardan her zaman yaptığımız gibi girişimcilik lazım burada da. Ops. Pardon. İlki geldi. Hop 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 hop. Şuradan girebilirim. Şuradan girelim. Tamam. Biri alayım. Hadi hocam hadi. <clears throat> Hadi neresi hızlanıyor? Hadi hadi.
Hop dur. Tamam, girdim. Direkt yedi bin devir ya. Araba sürekli bağırıyor. Dur hocam dur. Al üçü. Geçin bakalım. Tamam. Hadi biriniz ilerleyin. Lütfen. Gitmem lazım. Acelem var. Şu an akıyor gayet trafik ama her an durabilir tabi. Yön değiştireceğim de şöyle bir şey yapalım bari. Hadi aslanlarım, bu nasıl trafiktir ya? Hadi kazam var, ne oldu bu kadar tıkanacak? Buradan geçebilirim. Tamam. Çok kötü bir yere girmişim gibi bir his var içimde ama soldan gitsem daha iyi gibi. Ops. Geç hocam, geç geç geç. Çok zaman kaybettirdin bana. Hadi. Hadi be abi. Şuraya. Orası da ölü noktası gibi durdu hepsi ya. Lütfen. Allah. Bu riski göze almıştım. Yapacak bir şey yok. Sonlara mı geldik? Evet. Hop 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 hop. Pardon. Evet, burada birazcık hatalı girdik ama olsun. Şimdi bir sonraki arabaya geçelim. Aslanım benim. Araba bir, araba bir çalıştı. Ohohoho. Uzun farları da açalım. Allah'ım sesini sevdiğim güzelim araba ya.
Şu köşeden bir çıkalım. Kıytırıktan bir yerden başlattık yarışımızı. Biraz yavaş gidiyor tabi Ford'a göre. Hop hop, ne yapıyorsun oğlum sen? Lan bu fren ne böyle? Bir an kaydı. Korktum. Dönsene lan. Allah Allah. Abi araba bir garip davranıyor. Ağırlaşmış sanki. Bu arabanın en büyük özelliği tabii ki de aralara girebiliyor olması. Çünkü küçücük kendisi. Bir Smart gibi düşünebilirsiniz. Ondan birazcık daha büyük ama hemen hemen o civarda. Neyse, riske girmeyelim. Beleşten şimdi kaza yaptırtmayalım aracı. Hop, trafiğe giriyoruz. Bakalım burada kendisini nasıl gösterecek. Güzel açıldı bize. İşte hem şans hem de küçük olmanın avantajları diyelim biz buna. Wow, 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 wow. Allah, geçebilirdim aslında oradan ya. Beleşe gitti şu anda. Geçebilirdim gerçekten de. Frene bastıktan sonra kontrol etmek birazcık daha zorlaştığı için tık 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 sağ sol oldu. Hadi hadi hadi. Lan niye bir an fren yapıyorsun? Allah'ım ya. Tam gidiyorken bir an fren nedir arkadaş? İki kazamız daha şimdiden oldu bile. Niye F P S düşüyor kardeşim? Düşme düşme dur. Oraya girsem ne kadar güvenli acaba bilemedim şimdi de. İlerleyen taraf sol taraf şu an. Çok açık ilerleme lazım bana. Hadi bebeğim. Birazcık daha sağa sola deşebileyim.
Hadi. Ulan hala senin ben kalıbına ya. Her şey geçtik, hala o araç orada yani. Lan yine aynı şey olacak. Bir an fren yapacak, güm diye gireceğiz kıçına. Benim siyahlarla derdim var bugün. Tikko gibi araba bu. Daewoo'nun Tikko modeli vardı eskiden. O da böyle küçücüktü, her yere giriyordu. Hadi hadi hadi. Sağ girsem oradan çıkış yok. Hadi ben özgürlük istiyorum. Tamam. Yan fren yapma hocam. Tamam. Seri bir şekilde girişimiz yaptık finish'e doğru. Üç kere çarptık. Öbüründe iki kere çarptık ama daha hızlı gibi geldi bana Dodge. Bunu montajda anlayacağım. Siz zaten bunun sonrasında direkt görmüş olacaksınız. Ee, o yüzden kimin kazandığını anlamış olacaksınız ama ben montajda anlayacağım için benim için birazcık daha zamana ihtiyaç var. Bu makas kapışmamızın da sonuna geliyoruz. Umarım eğlenmiş ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki araçlar hemencik gelecek. Hemen dediğim birkaç güne gelecek. Onların kapışması sonrası yine dilerseniz makas kapışmalarını sokarak hangisinin orada daha iyi olduğunu görebileceğiz. Tabii ki onlar için beğenileriniz, yorumlarınız ve paylaşımlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.